Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Fatmanur Öztekin, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, günlük vlog çekiyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz. Şimdi e, bebek taraflarına geçeceğiz. Değil mi? Hiran bebekteydi. Ben de öyle hatırlıyorum. E, Hiran'a gideceğiz. Bugün pazar saat e, dokuz yirmide kalktım. Çünkü <laughs> Çünkü neden olmasın? İstediğim bir şey olduğu zaman istediğim saatte kalkarım yani. Yeter ki istediğim şeyler olsun. Ee, şimdi saat on falan ee, ancak hazırlandık. Ve çıktık şimdi gidiyoruz. Bugün böyle güzel bir pazar aktivitesi yapmak istedim. Hem kahvaltı hem yürüyüş gibi. Ee, o yüzden hem böyle bir yerlere gidiyorken bir şeyler yapıyorken de vlog almak istedim. Bu arada Volkan da burada. Ee, yeni uyandığımız için, daha doğrusu Volkan benden daha da yeni uyandığı için şu an pek algılar <laughs> şey değil.
Evet.
Ee, ama böyle biraz daha kendimize geldiğimizde tekrar açacağım. Öpüyorum. <laughs> Şimdi biz geldik. Hira. Hir Evet.
Volkan her zamanki gibi başladı yemeğe.
Ee, Hiran diye hatırlıyormuşum bu arada. Hiran buranın yan mekanıymış. Böyle kahvaltılar geldi, daha sıcaklar gelmedi. Ama o kadar zaman gibi başladı. <laughs> Kahveyi de tam olarak şurada dışarıda bir yerde içmeyi düşünüyoruz. Teşekkürler efendim, teşekkürler. Bu arada şöyle genel bir göstereyim eğer gelmek isterseniz diye. Ben çok keyifli. Buraya ilk defa kahvaltıya geliyorum. Bir, bir kere mi, iki kere mi ne böyle işte bir şeyler yiyip içmeye gelmiştik. O zaman da beğenmiştim ama kahvaltısını da şimdiden söyleyebilirim ki beğendim. Bu arada bugün dudağımda olan ruj ve e, kalem kombinasyonu. Zaten bu kalemi her rujumda kullanıyorum. Ruju da yeni böyle denemeye başladım. dört beş kere falan kullandım. Bundan da gayet ve gayet memnunum. Gloss gibi ama gloss da değil yani, güzel bir ruj. Şimdi kahvaltı yaptığımız yerden kalktık çünkü inanılmaz kalabalıklaştı. Biz normalde demiştik ya kahveyi de dışarıda içeriz diye, o iş yalan oldu çünkü. Bizim kahvaltımız bitene kadar daha böyle kahvaltı saati geldi. Ve e, masa, hani dış masayı bekleyen on kişi, iç masayı bekleyen bilmem kaç kişi diye dediler.
Evet.
Oradan kalktık Big Chef'e geçelim dedik. Orası da aynı. Hatta yolda gelirken bir tane arkadaş grubundan duyduk Big Chef'te yer yok falan diye böyle telefonda birbirlerine anons geçiyorlardı.
Yani pazar günü zaten güneş varsa, hava güzelse böyle istediğin an istediğin yerden oturup kalkabilirsin.
Ve hava güzelse. Evet, kesinlikle.
Kalabalık.
Ama olsun, sahildeyiz. Sahile indik. Oturalım burada bir kahve içelim.
Biraz. Ya, ama biraz tedirginim.
Ama biraz esiyor.
Yani kamera şey vurdukça kameram sanki düşecekmiş gibi bir anda panik oluyorum. Hava çok güzel ama ben her zamanki gibi üşüyorum. Özellikle ellerim üşüyor yani şu an pek üşüdüğüm bir yer yok ama şapkamı <laughs> falan taktım çünkü hasta olmama e, şeyi korkusu bende çocukluktan beri var. Volkan'ı bekliyorum şimdi kahve getirecek derken tatam.
Merhaba. Kız çok doldurdu ya.
Ka evet.
Döküldü gelecek.
Dökülen seninki mi?
Evet.
<laughs>
Ben dökülmüş seviyorum ya.
Evet. Babam gibi, babam da öyle. Mesela ekmek e, yiyoruz. Ben ekmeğin en sert kısmını severim falan yapar. Halbuki ay bunu nasıl aldım?
Maksat Fatma mutlu olsun.
Evet, sat çocuklarım mutlu olsun ya da eşim mutlu olsun. İleride <laughs> öyle.
Ben. Ne konuştum be?
Ne konuştum ya? Değil mi?
Evet. Seninkini şekerli, ben kendiminkini işte şey sade yaptırdım.
Volkan'ın. Ama ben de sade içiyorum.
Sen şeker hastasısın.
Sen var ya, Volkan arkadaşlar diyete başladığından beri herkesi kilo aldırmaya çalışıyor. Kime ya? Yusuf'a ha, üst kat komşumuza diyor ki oğlum yesene sen kül, senin kilo alman lazım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim üst kat komşumuzun annesine gidiyoruz. Ne alaka diyecekseniz İrem biliyorsunuz son vlogda gösterdim zaten yeni doğurduğu için annesi çok sık gelip gidiyor. E ben de İrem'le çok yakın olduğum için annesiyle de yakın oldum. Hatta Instagram'da sürekli konuşuyoruz. Hatta bu yetmezmiş gibi Volkan da <laughs> İrem'in babasıyla çok yakın oldu ve böyle arada plan falan yapıyorlar görüşmek için. E, hazır böyle karşıya geçmişken bize de uğrayın demişlerdi. Şimdi oraya geçiyoruz. Zaten İrem'le konuştuk. Bir çay kahve içip oradan eve gideceğiz. Hatta İrem'lerle birlikte dönebiliriz. O da öyle söyledi. Biz de dönmeyi düşünüyoruz dedi. Birlikte döneriz dedim. Ve sizi bir güncelleyeyim dedim.
Televizyon yasak Kutay.
Ay şanslı ya. Etrafında bir sürü insan var. Hepsini keşfetmeye çalışıyor. Baksana.
Kutay yine seni çekiyor teyze. Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Yine seni çekiyor teyze.
Kutay seviyor ama kamerayı.
Yine seni çekiyor teyze.
Görsün şimdi bir odaklanır ona. Hop gördü. Bak bakıyor. Gözlerini ayırmıyor. Bak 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 kafasını çevirdi, gördün mü?
YouTuber olacak. Bu da YouTuber olacak.
<laughs>
Levent'i geliyor bundan alıyor işte. Buradan alıyor.
Adam çok ünlü kasapmış hacı.
Evet arkadaşlar. Ay, ay çok gözümü aldı.
Nasıl böyle?
Bir tanesini kapatır mısın? Aynen, ben de tertemiz kapat. İremlerin ailesinin yanından çıktık. İremler bir e, Acıbadem'e uğrayacak. Orada bir e, İrem'in sevdiği tatlıcı mı artık işte kurabiyeci mi ne varmış. Oradan bir şeyler alacaklar. Biz de ayrıldık. Eve geçiyoruz. Aynı anda çıktık aslında ama onlar biraz bizden geç varacaklar. Ee, saat dokuzu geçti. Maç izlediler en son Volkanlar. Sizi güncellemek istedim. Hep birlikte işte oturduk, bir çay kahve falan içtik. Sonra bir kalkacaktık. Sonra <laughs> yemek yedik. Sonra yine kalkacaktık. Sonra bir de bir maç izleyelim dediler. Fener'in maçı varmış. Ee, Volkan burada. Ke- Volkan, <laughs> Volkan da burada.
Merhaba. Merhaba.
Şey Yüksel abiyle e, ikisi de Fenerbahçeli olduğu için maç izleme kararı aldılar.
Yendik yani. Çok şaşırdım ama.
Evet.
Çok şaş- yani böyle şaşırıyoruz artık Fenerbahçe yenince.
<laughs> Yani Volkan'ın baktım yüzü asık.
Malum takım biliyorsun.
Allah Allah ne oldu, yenmedi yani ne durumda falan.
E, yendik ama yine rezil bir futbolla yendik. İki tane penaltıyla falan yendik yani.
Evet. Volkan'ın dizini dövme sesleri içeri geliyordu böyle.
<laughs>
Çat sesleri falan. Ondan sonra e, öyle biz de bebişle falan biraz ilgilendik. Pek de böyle açmak istemedim sonuçta yani hani her anda yani evet şey yapmak olmazdı.
Misafirlikteyiz bir de.
Öyle şimdi eve gidiyoruz. Bakacağım bir bugün böyle aslında güzel çok dolu dolu bir gündü ama dediğim gibi misafirde çok fazla her şeyi çekip.
Dışarıda da biraz anı yaşamak istedik bu sefer. Niye öyle oldu?
Çünkü aşkım biraz böyle
Kamerayı çıkarmak da çok aklımıza gelmedi. Bayağıdır da dışarı çıkmıyor. Çıkıyorduk da.
ya aslında her şeyde kamerayı çıkardım ama çok uzun uzun çekmedim. Yani her şeyi kısa kısa çektim kısaca aslında.
Evet, doğru. Neyse bir şeyler daha ekleriz ya. Bence öyle isterler yani.
Yani Yani evet çok kısa vlog attığım zaman böyle kızıyorlar artık, alıştılar benim kırk elli dakikalık <laughs> vloglarımı.
Evet.
yirmi dakikalık vlog atınca böyle hani çok memnun olmuyorsunuz.
Çabuk bitti falan diye.
Evet. Makyajım ne durumda? İyi akmamış öyle. Öyle şimdi trafik var. Ama bence köprüye kadar böyle olur. Köprüden sonra rahatlar.
Bu lafın orada da olur.
Bir Molof'un orada tıkar evet. O fix zaten. Şimdi gösteriyorum size trafiği de. Bu şekilde. Neyse sonra görüşürüz. Ve geldik ve Survivor varmış. Ben bitmiştir falan diye düşünmüştüm. Ee, şu böyle arkadan bayrak çekme şeyi var ya, onu izliyoruz, onu seviyorum. Bir de İremler e, Cookies'te işte bir yere uğrayacak demiştim ya. Oradan e, cookie sipariş etmiştim gelirken bari bana da al diye. Onu getirdi şimdi. Süt koydum ve onu yiyeceğim. Şu an aşırı mutluyum. Çünkü Volkan, <laughs> Volkan bu arada daha demin e, cookie'leri görünce ben böyle saldırdım. Dur dedim, süt koyacağım öyle yiyeceğiz. Ama sen süt içmeyecek misin? Bence çok güzel olur.
Yok hayatım, ben içmeyeceğim. Cookie de yemeyeceğim ben.
<laughs> Geç bu işleri, devlet su işleri.
Yok yemeyeceğim ya gerçekten.
Tamam. Kamerayı buraya koyarım ha.
<laughs> Koy Allah Allah.
Hayır yiyeceksin çünkü de.
Hayır yemek istesem yerim, yemeyeceğim yani.
Peki.
Ver bana vereyim.
Vereyim mi?
Evet.
Kameraya çıktı. <laughs> Ya.
Bunu, bunu koyamayacağını çok iyi biliyorsun.
Yo. Öyle de bir koyarım ki.
Ver.
Bakın hala daha. Çok güzel. Hemen sütüme batırıp yiyeceğim. En son çektiğim vlogdan sonra, daha doğrusu bu vlogun ilk başlangıcında e, biliyorsunuz çok fazla böyle ekstrem ekstrem bir şeyler çekemedim. O yüzden bu ay gelen böyle e, birkaç markalardan gelenleri de bu videoya dahil etmek istedim. Hem böyle genelde vlogların içine markalardan gelenleri dahil etmemi seviyorsunuz diye, hem de çok artık birikir, e, biriktirmeden e, ürünleri ya yerleştiriyorum ya da böyle işte göstereceksem, tanıtacaksam o şekilde hallediyorum, ortadan kaldırıyorum. Çünkü gerçekten e, öbür türlü çok çok e, uzun sürüyor. Biz en son e, buradaki iki vestiyerde dolmuştu markalardan gelenlerle ve Volkan, ben, Doğukan üçümüz iki üç saat uğraşarak ancak hepsini halletmiştik. Kısaca şimdi size böyle üç beş tane kutum var markalardan gelenler. Onları göstereceğim. Bu arada bugün hava çok güzel. Eğer bugün havanın böyle güzel olduğunu bilseydik bugün aslında ben at çiftliğine gitmek istiyordum. Daha doğrusu Volkan'la birlikte at çiftliğine gitme kararı almıştık. Ama e, <laughs> yani bu pazar için düşünüyorduk. Hava yarın yağmurluymuş. E, bugün de çok güzel olunca bir keşke bugünün böyle güzel olduğunu bilseydik. Bugün giderdik dedik. Neyse, bundan sonraki vloglarda e, yüksek ihtimal bir at çiftliği vlogu görüyor olacaksınız. Şimdi başlıyorum. Önce şu Avon'un, hatta Avon ve Enif e, olarak böyle bir kutusu var. Bunu göstereceğim sizlere. Bunun içinde bir tane hmm, ha biri böyle açılıyor, biri de böyle. Okey. Böyle yakınlaşayım. Burada <laughs> açılmıyor. Böyle bir serum var. Bu serumdan ablama hediye etmiştim. Bir tane daha gelmiş. Bir de burada neymiş? Bakalım hemen. Göz çevresi kremleri var. Böyle iki taraflı. Bu tarz şeyleri hep çok merak etmişimdir. O yüzden bundan deneyimleyeceğim. Avon'a ve Eniv ailesine teşekkür ediyorum ve Watsons'ın bu gönderisine geçiyorum. Biraz karanlıkta mı kaldım ben? Watsons'ın böyle bir e, P R kutusu var. Hemen buna geçelim. İçinde ne var bilmiyorum ama biraz dolu sanki. Nail Effect'in yeni ürünlerini artık Türkiye'nin en sevilen mağaza zincirlerinden biri olan Watsons'larda. Umarım sen de çok memnun kalırsın diye bir not yazmışlar. Ürünleri de şöyle göstereyim. Bu şekilde biraz şeylerini, ambalajlarını şeye benzettim. Flormar'ın bu opak olan hangi serisiydi? Aynı böyle, hatta böyle bir renkte ojesi var bende. Böyle tek katlı bir opaklık veren çok güzel bir ojesi var. Zamanında iki lira falan da o zaman ojeler de şimdi ne, nedir hiç bilmiyorum. Ona çok benzettim dış ambalajını. Burada neon parlatıcı jel.
Güzele benziyor. Yani kalıcı oje kullanıyorum bu aralar ama normale dönersem eğer ya da işte sadece şey yaptırabilirim. Ee, base sürdürüp üstüne böyle kendi kendine istediğiniz ojeleri sürebiliyorsunuz ya, öyle bir şey de yapabiliriz. Geri kalanlar normal oje olduğu için bir de buna şey yapacağım. Tırnak eti temizleyici diye bir ürün gelmiş. Enteresan. Bu ikiliyi gerçekten merak ettim. Deneyeceğim. Watsons ailesine de teşekkür ediyorum bu güzel P R için. Sonracığıma böyle Garnier'dan bir e, kutumuz var. Hemen bunun içindekini açalım. E vitamini parlaklığı, süper aydınlatıcı serum çıkıyor içerisinden. Biliyorsunuz bir önceki vlogumda e, Garnier'in lansmanına gitmiştik. Hatta benimle hazırlanın yapmıştık. Bu arada çok beğenmiştiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü inanılmaz böyle olumlu mesajlar aldım. Eski Fatmanur'u çok özlemiştik vesaire diye. Aslında bende bir değişiklik kesinlikle yok ama kanal içeriğinde e, bazen olabiliyor yani. Önceden mesela e, evlenmeden önce her vlogumun öncesinde benimle hazırlanın yaparım. Yani makyajımı muhakkak size gösterirdim ama e, son zamanlarda sizle bunu pek yapmadığım için e, bunu özlemişsiniz ve gerçekten bunu yorumlarda gördükten sonra hem duygulandım hem hoşuma gitti. Ara ara böyle yapmaya devam edeceğim. Onun da haberini vereyim ve buradan da teşekkür ediyorum. Ee, o videoda Garnier etkinliğine gitmiştik. Damla markanın yüzü olmuştu hatta. O videoyu da izlemediyseniz buradan oluyordu sanırım. Ee, linki bırakırım. Buradan da mutlaka onu izleyin. Şöyle ürünü hemen açıp sizlere göstermek istiyorum. Öyle göstereyim. Ürün bu şekilde. Bu ürünü daha önce deneyimlemedim ama deneye, dener denemez eğer e, seversem, cildime iyi gelirse sizlerle de paylaşırım. Avon'un bu dün gelen P R'ını göstereceğim. Bu arada bazı kargolarım da hala anneme gidiyor. Yani buradan <laughs> markalara seslenmiş olayım. Eğer böyle izleyen falan olursa lütfen aktif e, ve güncel adresimi e, olabildiğince her e, yazana ya da işte her markaya iletmeye çalıştım ama hala gidiyor. Lütfen, lütfen, lütfen. Evde olmadığı zaman da geri dönüyor ürünler. Bunun da farkındayım. Ki annemler çalışıyor. <laughs> Ee, güncel adresim için bana ulaşabilirsiniz. Ben ulaşabildiğime ulaştım çünkü. Çok sevinirim. Ama şu an hiç açıp e, maskaranı bozmak istemiyorum. Sadece şöyle kartını kısa bir okuyayım. Seninle uzun zamandır denediğim en iyi maskarayı tanıştırmak istedim. Bu maskarayı herkesten önce sen deneyeceksin. Hazır mısın yazmışlar. Teşekkür ederim. Ürün için dediğim gibi ürünün fırçasını göstermek isterdim ama e, açar açmaz hemen böyle e, şey olmasın, kurumasın. Yani çünkü daha şu an kullandığım şeylerim var, maskaralarım. Ay tövbe estağfurullah, ödüm koptu.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Bana bir tane bıçak verir misin aşkım?
Çak mı?
Evet.
Bırakayım da kavga etmeyelim.
Tamam. Artık bu da yeni şeyimiz. <laughs>
Ya ben şimdi fön çekeceğim ama sen büyük ihtimal rahatsız olacaksın.
Aşkım evet.
Nasıl yapalım?
İki, iki üç tane kutum kaldı.
yirmi saniye bana müsaade etsen. yirmi saniyede hallediyorum.
Tamam o zaman. Aşkım fön makinesini geri kaldır. Yeni kaldırdım.
Ben geri koyarım yerine.
He?
Ben geri kaldırırım yerine.
Tamam. Ben de o sıra bunu açıyorum.
Kapıyı kapatayım, belki çok rahatsız etmez.
Aşkım yok yok, ben beklerim.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam. Sıra geliyor bu Garnier'e. Sanırım bu bir önceki serum diye düşünüyorum. Çünkü evet öyleymiş. Bunu, e, bu sanırım bundan sonraydı. Yani bu lansmanda verildi. Bu da eve geldi hatırladığım kadarıyla. Aynı ürün, o yüzden çok göstermeyeceğim. Yüksek ihtimal bunu kızlardan birisine hediye ederim diye düşünüyorum. Ya size de hediye etmek isterdim ama artık biliyorsunuz böyle çekilişti, şuydu buydu. Yok noterden bilmem piyango bir şeyler falan. Yani o yüzden artık öyle eskisi kadar hediyeleşmek kolay olmuyor ve bir şey <laughs> serum için o kadar şeye girebilir miyim bilmiyorum. Sonrasında Avon'un bir e, P R'ı var böyle bu şekilde. Onu hemen açalım. Yüksek ihtimal parfüm diye hatırlıyorum. Bu annemlere gitmişti çünkü. Bazen de böyle annemlere gidenler işte kargocu eğer beni ararsa e, yakalayıp şey yapabiliyorum yani. Hani kapının önüne bırakabilir misiniz falan diye. Bakalım bu erkek kokusu, bu çok güzel kokuyor. Volkan hatta bunu çok beğenmişti. Gel bir sık.
Ha o muydu o?
Evet.
Aa tamam evet süper.
Gel sen de görün. Merhaba.
Merhaba.
Ay bunu çok yapardık.
Hatırlıyor musun? En son e, markalardan geleni beraber çekmiştik sanki. Yok şey, e, sizle çektiğimizde bekardık daha.
Evet. Ve ben çok hastaydım. <laughs> Beni hasta hasta bana video çektirmişti.
Hasta mıydı?
Hadi kalk yapalım falan çekelim. Sıkayım zaten, sıkmamıştın değil mi?
Sık hayat. Sık yok. Ay çok güzel bisküvi gibi kokuyor.
Ay gözüme girdi. Çok güzel kokuyor. Ben bu kokuyu çok severim.
Bisküvi gibi kokuyor.
Hayır aşkım.
Ay, evet hayatım.
Tıraş kolonyası gibi. Ben çok severim öyle erkek tıraş kolonyası gibi.
Mesela ben bunun ürünü çok severim.
Mesele. <laughs> Linkini bıraktım.
Ben bunu kullanabilir miyim?
Tavsiyemdir yani.
Ama daha parfümüm çok. Sonra kullanırım.
Kullanırsın aşkım. Çok güzel. Ben de kullanırım.
Arkadaşlar Fatma'nın ne, nasıl bir hastalık var biliyor musunuz? Fatma'nın dolabını açın her şeyi var. Ama gelip benim kıyafetlerimi giyiyor. Benim kıyafetlerimi giyiyor.
Niye şikayet ediyorsun beni?
Ama yani mesela bazen geç fark ediyorum falan böyle.
Ya ölür müsün ya? Ağlıyormuşum. Bir ara ne oldu biliyor musunuz?
Bir an böyle bir yükseliyor. Giydim işte.
<laughs>
Ben seviyorum senin şeylerini giymeyi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Benden değerli mi ya? Bir, ayrıca bir şey söyleyeyim mi sana?
Ya hayır.
Ben hiçbir kıyafetinden bir şey yapmam. Sen yaparsın, ben yapmam.
Hayatım. Hayatım değerli değil tabii ki ama sen bunu alışkanlık haline getirdin.
O zaman giyeyim.
Yani bir, bir şey bir şey almaya gidiyoruz, diyor ki ben beğenmedim.
Aşkım.
Ya ben nasıl ben beğenmedim derken sonradan algıladım. Hani o da giyiyor ya. O yüzden ben beğenmedim.
Ne alakaya yakışmadı. Bir şey söyleyeceğim. Sanırsınız ki mesela bunu alıyorum ve kendi dolabıma koyuyorum. Bunu artık ben giyeceğim diyorum.
E tabii kendi dolabına yer şey yapmıyorsun.
Öyle bir şey yok. Bir, te-, bir kere giyiyorum, bir daha yok. Ha, giymişim ne olmuş yani sanki.
Bir kere giyiyorsun bir daha yok mu? Her giydiğinde story çekerim ama.
Evet. Her, ay, aynı şeyleri giymiyorum ki ben. <laughs>
<laughs> Gördünüz mü? Özür dilerim kardeşim.
Özlemedim kardeşim, özledim. Yani kısaca Allah aşkına ya erkekler de yani var ya kendi arkadaşları istese verirler ki benim ağzımı açtırma verirler.
Giyme. Giyme.
Ben isteyince ya da ben giyince bir ara, bir ara, <laughs> bir ara ne oldu biliyor musunuz? Heyecanlandım. Bir tane tayt aldım, çok güzel. Dedim ki ben bunu tonsürton yapayım.
Onda Volkan giymiş.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra dedim ki ton sür ton yapayım. Baktım bende öyle bir tişört yok. Öyle bir renk yok.
Ha.
Volkan'ın dolabını açtım, baktım onda var.
Volkan yok garip.
Volkan da evde değil, hemen giydim. Üstüne de bir tane böyle bir e, sivit giydim. O sivitte de aynı taytın e, rengi vardı böyle desen olarak. Çok güzel bir kombin olmuştu. Ondan sonra neyse ben bütün gün öyle dolandım dolandım. Arkadaşlarımıza falan gittik. O tişörtle dolanıyorum. Hep çıkardım çoktan siviti. En son böyle bir anda Volkan'ın karşısında böyle durdum. Bekliyorum ama böyle falan hani bütün amblemi her şeyi görünecek şekilde. O benim diyor. O benim tişörtüm değil mi? Ondan sonra hemen ben tabii ki manipülasyon.
Bunu çektin mi?
Hayır aşkım. Hemen bir manipülasyon. Giymişim ne olmuş sanki? Öldün mü? Bir daha asla giymem.
<laughs> Olayın finali ben Fatma'nın peşindeyim.
En son hayır be.
Evet. Bu doğru.
Yok ya.
Yok şeker.
Aşkım annemler de beğendi.
Öyle mi? Güzel.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yok ama ilk kokladığında tuhaf geliyor. Şimdi bak farklı geliyor.
Ama ilk kokladığında öyle olur.
Hı hı, aynen bak şu an güzel geldi.
Biraz şekerli gibi hafiften.
Evet, bir, bir tık şekerli. O tıkı da hatırlarsın. Bir ara ağzına bulaşmıştı. Bir tık.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim bu arada. Bir tık lafı her şeye uyar ve mesela biraz fazla demekle uğraşamayacağım yani bir tık.
Bir tık. İlk şunu yapmıyorsun.
Ve bunu herkes söylüyor.
Bir tık.
Bir tek ben değil. Niye ben sana böyle itici geliyorum bu konuda?
Bana itici geliyorsun demiyorum hayatım. Bana niye itici geliyorsun? O lafı sevmiyorum yani. Al erzak kutun.
Evet, bana her ay Volkan erzak kutusu alır böyle. Bu arada bu A yüz birden gelmiş. İlk defa böyle bir...
Açık hayatım.
Nasıl açık ya? Aa evet açıkmış. Ee, ilk defa böyle bir şey oluyorum.
A yüz bir.
Nereden geliyor diyecektim. Dene bunu göndermiş. Dene bunun böyle kapağını da göstereyim. Ay.
Çok ağır.
<laughs> Evet. İçindekileri şimdi size göstereceğim. Gerçekten bir... Ay aşkım pardon. Erzak şeyi gibi. Hepsini tek tek göstereyim.
Ya büyük ihtimal şey A yüz bire özel olan ürünlerin
Aa çok severim böyle şeyleri.
özel ürünleri. A yüz birin, A yüz birin kendi ürünleri aynen.
Ama şu an diyetteyiz. Evet evet A yüz birin kendi ürünleri. Hepsini şöyle hızlıca göstereceğim. Böyle. Nescafe mi oluyordu bu?
Evet kahve.
Çözünebilir kahve. Aşkım bak yüzün görünüyor, fail hareketler yapma. Sonrasında şu neydi? Mısır ve pirinç patla, bir de kara buğday patla.
Evde kaynıyor mısır patlağı ya.
Kokteyl paketi çıktı içinden. Sonrasında ben hiç sevmem kabak çekirdeği çünkü hiç yiyemiyorum, açamıyorum bunu. Uğraşıyorum. Ağzıma da şu kadarcık bir şey geliyor, ne gerek var. Sonra Volkan böyle, böyle şeyleri çok sever.
Otobüste dağıtıyorlar.
<laughs> Bunları çok seviyor. Geçen gün Getir'den yirmi otuz tane böyle kek <laughs> söylemiş. Şoka girdim ve bir tanesini bile bana yedirtmedi. Hepsini kendisi yiyor. Böyle bir sürü kahve çeşidi gelmiş. Özgür'e ve Dene Bunu ailesine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel ve dolu dolu bir paket olmuş. Zaten bunları yerleştirmeyi bekliyorsun.
Hayır yerleştirmeyeceğim ben ya. Sen yerleştirirsin.
Hani yerleştirecektin? Aşkım.
Sonrasında da son iki kutumuza geçiyoruz. Watsons The Pure Solution'a gel... Pardon. The Pure Solutions Watsons'a gelmiş. <laughs> Kafam karıştı. E, bu markayı zaten çok seviyorum biliyorsunuz. E, hayvanlara yardım yapan bir sayfa. İçinden zaten direkt mama çıkıyor. Yanlış bilmiyorsam e, Hachiko'ya bağışlıyorlar. Öyle...
Aa evet, o marka ben de çok seviyorum.
Evet.
Mamaları da sayesinde sitemizdeki etrafındaki köpeklere veriyoruz.
Evet. Yeni ürünler var. Mesela bu neymiş? Hayır.
Açtım ben.
Bende olmayan ürünler de bunlar. Bende genelde işte sivilceli ve yağlı ciltler için olan serumları var. Bunları şöyle size göstereyim. Aşkım çok ses yapma.
Elimden geldiğince dikkat ediyorum aşkım zaten.
Tamam. Bir de bunlar bakayım serum sanırım. Aynen. Bir de böyle iki tane serum gelmiş. Watsons'a ve The Pure Solutions ailesine de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kaliteli bir marka ve uygun fiyatlı aslında piyasaya göre. Yani bu Ordinary markasına göre de aslında muadil gösteriliyor. Ben de gayet severek kullanıyorum. Son olarak da Nivea'nın böyle bir kutusu gelmiş. Hemen bunu açalım. İçinde ne var bakalım. Evet. İçerisinde böyle üçlü, çok kuru ve gergin ciltler için olan e, kremler var. Hemen onları göstereyim. Şöyle döndürüp bu şekilde. Ürünlerden bir tanesi yoğun bakım kremi bu şekilde. Bir de böyle bir vücut losyonu çıktı. Özellikle böyle kışın çok gerilen ciltlerde böyle yanma, tahriş vesaire oluyor ya, onlar için sanırım bu ürünler. Bir de üç etkili el kremi göndermişler. Nivea ailesine de teşekkür ediyorum ürünleri için ve markalardan gelenlerimiz bu kadardı. Alkışla.
Hoşçakalın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapanış yapmadın mı?
Yok, yapmadım. Ve videoyu kapatmaya geldim. Makyajımı falan çıkardım. Bugünlük de bu kadar. Videoyu çok fazla uzatmak istemedim. Ee, bence hem markalardan gelenleri gördünüz hem de günlük vlog tadında güzel bir video oldu. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz mutlaka ve mutlaka beğenmeyi, YouTube kanalıma eğer hala daha abone değilseniz aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyacağım. Görüşmek üzere.